E, biz yeniden yargılanma talebinde bulunduk. Polisin pişman olduğunu tekrar ifadesini ver, vermesi, yeniden yargılanma talebi.
Hı hı hı.
Ama bize her kapı kapandı.
Evet.
Yani e, Semiha'nın dediği gibi Müslümanlara kapına, kapanan kapıydı bu.
Evet.
Yani bunu gerçekten ben
Peki bunu öğrendiğin, öğrendikten, bunu anladıktan sonraki süreçten e, yani bahsediyorum artık.
daha bir şey yapamadık, e, yapmıyoruz. Çünkü dediğim gibi bize yargı yolları kapandı. Yani hiçbir şekilde biz sesimizi duyuramadık, duyuramıyoruz. Yani bir benim e, bir televizyon kanalına çıkmamla veya bir gazeteye çıkmamla, bir bağırmamla, yani bunlar olmuyor. Yani biz şu anda ne istiyoruz? Sadece Cumhurbaşkanımızdan e, hakkıyla yargılanmak istiyoruz. Yani bir sadece bir emir verecek.
Hı hı.
Diyecek ki bu insanlar gerçekten haksız yere yirmi dört yıldır zindanlarda unutuldu.
Evet.
Yani gerçekten unutuldu bizimkiler. Ben e, bakın bir e, bakanla karşılaştım. E, ismini vermeyeceğim. E, dedim ki bakanım ben Hı, tabii ki e, ben e, Sivas mağdurlarından birinin eşiyim.
İki dakikamız var bu arada. İki dakika içinde toparlayacaksın. Hı hı.
E, bizimkiler unutuldu. Aa, o davadan hala yatan var mı? Dedi. Yani ben de e, demek ki unutulduklarını kesinleştirdim yani.
Samimi miydi acaba?
Unutulmuşlar zindanlarda.
Hı hı.